Varsa imanınız neyi temel alıyor? Neden oluşuyor? İmanınız yaşam biçiminizi etkiliyor mu? Günümüzde birçok farklı inanç ve mezhep vardır. Hindu, Müslüman, Katolik, Protestan, Mormon ve benzeri her din bir inançtır. Bu dinlerin üyeleri göremedikleri bir dine iman eder. Davalarında adanmışlardır ve kendi dinlerinin doğru din olduğuna inanırlar. Ya siz? Belki dedeniz ve babanız çok dindardı. Bu sizi de dindar yapıyor mu? Hayır. İmanın kalpten gelmesi lazımdır. Kendinize ait kişisel bir imanınız olmalıdır. İnandıklarımıza, neden inandığımıza bakmak ve etrafımızdaki birçok insan gibi aldatılmadığımızdan emin olmak önemlidir. İsa Mesih'e olan imanı paylaşıyorsanız, o zaman dünyayı ve içindekileri Tanrı'nın yarattığına inanıyorsunuz demektir. Kutsal kitabın Tanrı'nın sözü olduğunu ve Tanrı sözünün asla değişmeyeceğini bilirsiniz. İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu ve sonsuz yaşama kavuşmamız için öldüğünü bilirsiniz. Benim imanımı paylaşıyorsanız bir Hristiyan olarak yeryüzüne Tanrı'ya yücelik getirmek ve Mesih'i tanımayan kayıp canları kazanmak için konulduğunuza da inanırsınız. Bugün Tanrı'nın yardımıyla İsa Mesih'e imanımıza sadık olacak mısınız?